Kral olacak ve tahtına oturacak diye bana ant içmedin mi? O halde neden Adoniya kral oldu? Sen kralla konuşmanı bitirmeden ben içeri girip sözlerini doğrulayacağım dedi. Evet, kim? Bunu Natan söylüyor. Batşeva'yı çok ilerlemiş olan kral, yaşı çok ilerlemiş olan kral odasına girdiğinde Şunemli Avişak ona hizmet ediyordu. Batşeva kralın önünde diz çöküp yere kapandı. Kral ona ne istiyorsun diye sordu. Batşeva şöyle karşılık verdi. Efendim, benden sonra oğlum Süleyman kral olacak ve tahtıma oturacak diye bana Tanrı'nın Rab adıyla ant içtin. Efendim kral, şu anda senin haberin olmadan Adoniya krallığını ilan etti. Sayısız sığır, davar ve besili buzağı kurban edip kralın bütün oğullarını, kahin Aviyatar'ı ve ordu komutanı Yavan'ı çağırdı. Ama kulun Süleyman'ı çağırmadı. Efendim kral, bütün İsrail'in gözü senden ve senden sonra tahtına kimin geçeceğini öğrenmek istiyorlar. Yoksa sen ölüp atalarına kavuşunca ben ve oğlum Süleyman suçlu sayılacağız. Beyatşeva daha kralla konuşurken Peygamber Natan geldi krala. Peygamber Natan geldi dediler. Natan kralın üzerine çıkıp yüzüstü yere kapandı. Sonra efendim kral, senden sonra Adoniya'yı kral olup tahtına geçeceğini söyledin dedi. Adoniya bütün gidip sayısız sığır, davar ve besili kurban etmiş kralların bütün oğullarını, ordu komutanlarını ve kahin Aviyatar'ı çağırmış. Şu anda hepsi onun önünde yiyip içiyor ve yaşasın kral Adoniya diye bağırıyorlar. Ama Adoniya beni kahin Sadok'un yahut oğlu Benaya ve kulun Süleyman'ı çağırmadı. Efendim kralın gerçekten bütün bunlara sen mi karar verdin, yoksa senden sonra tahtına kimin geçeceğini biz kullarına bildirmeden mi bunu yaptın? Kral Davut Batşeva'yı çağırın dedi ve kralın huzuruna çıkıp önüne durdu. Beni bütün sıkıntılarımdan kurtaran yaşayan Rabbin adıyla ant içiyorum dedi. Benden sonra oğlum Süleyman kral olacak ve tahtıma geçecek diye İsrail'in Tanrısı Rabbin adıyla içtiğim andı bugün yerine getireceğim. Amin. Evet, buraya kadar okumak istiyorum. Neden? Çünkü bakın Tanrı kimi seçmiş?
Süleyman.
Süleyman'ı seçmiş. Peki Ahmet ne yapmış? Kendi kafasına göre. Yani kendi düşüncesine göre, elindeki imkanlarla, yani para var, pul var, her şey var, adam var etrafında ve kendine bir krallık kurmak istemiş.
Tövbesine bakıyor.
Kurmak istemiş. Ama Tanrı'nın onayı var mı? Yok. İşte bugün de Hizmet eden birçok insan aynı şekilde paranın gücüyle, maddiyatın gücüyle bir krallık, bir hizmet krallığı kuruyorlar. Ve bu hizmet krallıklarının bazılarının, birçoğunun da diyebiliriz, Tanrı'nın onayı yok. Tanrı'nın onayı yok ama ne var? Para var. Para var. İşte para olunca insanlar da sanıyorlar ki efendim bu hizmet Tanrı'nın işi. Yani Tanrı'dandır bu hizmet. Böyle düşünüyorlar. Neden? Çünkü dedik ya, yani insanlarda para var, para gücü var. Para gücü demek insanlar için, yani toplum için çok önemli bir şey. Eğer para gücü varsa o zaman adamlar doğru bir iş yapıyorlardır. Gerçekten onlar bu işi yapıyorlardır. Gerçekten onlar Tanrı'nın seçtiği kişilerdir diye düşünüyorlar. Ama aslında baktığımızda kutsal kitapta birçok insanın para gücüyle değil, Tanrı gücüyle ancak bu hizmeti yürütebildiğini ve Tanrı gücüyle bu hizmeti yürütürken para sahibi de olabilir, yani mal mülk sahibi de olabilir ama o malın mülkü de aynı şekilde yine Tanrı'ya göre kullanan ve Tanrı'ya göre kullanacak olan insanlar olarak görüyoruz bu kutsal kitapta. Buna aykırı hareket eden kim var bu kutsal kitapta? Çok önemli birisi. Az önce yine söylediğimiz gibi Tanrı'nın seçtiği, bakın Tanrı'nın seçtiği, buna göre aykırı hareket eden Süleyman. Evet. Öyle bir para gücü elde etmiş ki Tanrı vasıtasıyla o para gücünü hiç Tanrı'ya uygun olmayan birçok